Radyasyon doğal hayatın parçası sevgili seyirciler. Alınan doğal radyasyon oranı yaşanılan ülkenin coğrafi konumuna göre ve o ülkedeki yere göre değişiyor. Buna bir de sağlık peşinde koştururken alınan radyasyon eklenince ne oluyor? Cevabı haberimizde.
Nükleer tıp bugün birçok hastalığın teşhis ve tedavisinde kullanılıyor. Hastalar bu hizmeti alırken teknolojinin yan etkilerine katlanmak zorunda kalıyor.
Yani verdiğimiz radyasyondan sonra hastadan aldığımız bilgi, bu görüntüleme yaptıktan sonra aldığımız bilgi, bu verdiğimiz düşük dozda radyasyonun haklı çıkarması lazım. Gereksiz yere bir radyasyon uygulaması yapmamamız lazım.
Peki bir insan günlük yaşantısında ne kadar doğal radyasyona maruz kalıyor?
Güneş ışınlarından ve dünyanın doğal radyoaktif kaynaklarından herkes doğal radyasyon alıyor. Bu yılda 2-3 milisievert kadar. Amacımız bu doğal radyasyon kaçınılmaz. Bunu her halükarda alacağız. Bu doğal radyasyonun üzerine mümkün olduğunca az radyasyon almak. Amaç bu.
Uzmanlar cep telefonu kullanımı konusunda da uyarıyor. Aranan kişi cevap vermeden cep telefonu kulağa götürülmemeli ve mümkün olduğunca kulaklık kullanılmalı. Cep telefonunun sohbet değil iletişim aracı olduğu da unutulmamalı.
Avustralya.